Dikenleri gül eyleriz, kötülüğü kul eyleriz, zehir olsa bal eyleriz, yanımızda yar olursa. Evet, bu mübarek Ramazan bayramında buruk geçen, hüzünlü geçen, e, diğer bayramlara göre farklı geçirdiğimiz bu bayramda e, hep beraber e, şeker bayramı diye bildiğimiz, ağzımızın tatlandığı, yüreklerimizin serinlendiği, sevdiklerimizle beraber olduğumuz günlerde güzel yiyecekleri, tatları, lezzetleri tatmak için yaptığımız farklı tatlarımız var. Genelde baklava üzerine e, bilinir. Ama ülkemizde tabii çok farklı e, tatlar, lezzetler var. İşte bunlardan biri de havuç tatlısını. Ben de ilk defa yapıyorum. E, bu bayramda havuç tatlısını yapacağım. Yaklaşık bir kilo yakın havuç büyük rendeden geçiriyorum. E, bir paket bisküvi elimle ovalıyorum. E, bir su bardağına yakın ceviz içi, e, bir yemek kaşığı da tereyağı atacağım. Ve e, sonunda bu havuç tatlısını yuvarlak toplar halinde havuç tatlısını yaparken arasına birkaç tanesine fındık koymak için de fındık içi var. Bunları sizlerle beraber yapmaya başlayacağız. Evet, şöyle buyurun. Şöyle bir tabağımız var. Havuçlarımızı atıyoruz buraya bu şekilde. Altını da yakıyoruz. Evet, az önce söylediğim şiir Mahmut Nazik'in güzel bir şiiriydi. Sonra bir yemek kaşığına tereyağını atıyoruz.
Yeter yeter.
Bir yemek kaşığı dedim. Ölçü bu. Beni görüyor musun? Tamam. Şimdi e, bunu güzel tavada kavuracağız. E, pişireceğiz. Pişmeye yakında e, cevizimizi, ceviz içini ve bisküviyi ilave edip pişirdikten sonra havuç tatlısını yapmaya devam edeceğiz. Ha, bunun yanında bir su bardağı e, toz şeker ilave oraya koymayı unuttum. Bir de e, toz şekerimiz var. Evet, pişirmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet, e, bir su bardağı da toz şekeri ilave ediyorum. Pişirmeye başladığım andan itibaren. Bu şekilde ilave ettikten sonra bunu karıştıra karıştıra yavaş yavaş pişirmeye devam ediyorum. Havuç suyunu çekene kadar pişireceğim. Daha sonra da diğer malzemeleri ilave edeceğim. Ve böylece tatlımızı tamamlamış, sadece şekil vermeye bırakacağım. Evet, e, havucumuz yavaş yavaş pişmeye başladı. E, bisküvilerimizi ilave ediyoruz.
Fazla atmaya gerek yok. Böyle. Ufaladı. Sonra cevizlerim vardı. Cevizlerimi ilave ediyorum. Şöyle gel. Bunları bu şekilde biraz harmanlayacağım ve böylece biraz pişireceğim. Sonra ocaktan alacağım. Sonra tatlımızı şekil verip tatlımızı yapmış olacağız. Evet, e, şu an gördüğünüz gibi yemeğimiz, e, tatlımız, havuç tatlısı pişti. Sadece soğumayı bırakacağız. Tatlımızı yapmaya devam edeceğiz. Evet, e, normalde e, gıda sektöründe çalışan her insan, e, ister özel, ister özel olsun, ister şahsi olsun, özellikle şu günlerde herkesin yapması gereken şu maskemizi takmamız gerekiyor. E, normalde bu koronavirüsü ister olsun ister olmasın, normalde hijyenlik kurallarında gıda sektöründe birebir temas edilen yerlerde, özellikle şu an ben yaptığım havuç tatlısında benim bu maskeyi ve bir eldiven kullanmam gerekiyor. Şu an eldiven yok ama ben ellerimi birkaç defa özellikle yıkadım. Ee, şu an havucumuz pişti. Ee, güzel yoğurdum. Elimle böyle yoğurdum. Şekil aldı. Ee, gerçekten çok güzel bir kıvama geldi. Sadece yapmamız gereken havuçları ceviz büyüklüğünde şöyle arasına bir tane de fındık koyuyorum. Şöyle bakın. Şöyle fındık koydum. Yuvarladım. Şu şekilde. Hindistan cevizimiz var. Şöyle Hindistan ceviziyle şöyle şekil veriyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde havuçlarımızı tamamlıyoruz. Tatlılarımızı. Yine ceviz büyüklüğünde alıyorum. Fabrikada vermiş oldukları bayram şekerleri vardı. Özellikle şu badem şekeri. İçine koyuyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Gerçekten de çok güzel, mükemmel bir tat olacak. Hindistan cevizi. Şöyle koyuyoruz. Evet. Bayramlar normalde berekettir. Ee, bayramlar umuttur, özlemdir. Yarınlara niyettir. Dargınlıkları, kırgınlıkları unutturan,